Mesleki ve Teknik Ortaöğretim Kurumları mezunlarının izlenmesi web portalı, Mesleki ve Teknik Ortaöğretim Kurumları mezunlarının iş gücü piyasası ve yükseköğretimdeki durumunu izlemek, eğitimle bireye kazandırılan mesleki yeterliliklerin iş hayatıyla uyumunu değerlendirmek, sistemin güçlü ve zayıf yönlerini belirlemek amacıyla hazırlanmıştır. E-Mezun portalına mesleki ve teknik ortaöğretim kurumlarından 2007-2008 eğitim öğretim yılı ve sonraki yıllarda mezun olanlar, işverenler ve işveren temsilcileriyle mezunlarımızın çalıştığı kamu kurumlarındaki birim amirleri üye olabilmektedir. Mezunlarımızın iş kuru ilanlarını inceleyebildikleri, anketler ve forumlar aracılığıyla mesleki ve teknik eğitim çerçevesindeki her türlü fikirlerini belirttikleri portal, kurumlarda verilen eğitimin hedefine ulaşma düzeyinin belirlenmesini amaçlamaktadır. E-Mezun portalında mezun ve işveren anketleri, güncel iş ilanları ve duyurular, özgeçmiş yazma ve iş başvurusu süreçlerinde yapılması gerekenlere dair sunumlar ve bilgilendirme dokümanları, iş yeri ve işletme açmak isteyen genç girişimci mezunlara yardımcı olacak bilgi, belge ve başvuru formları, mezunların mevcut bilgilerini tazeleyebilecekleri ve ihtiyaç duydukları konularda araştırma yapabilecekleri kişisel ve mesleki gelişimin devamlılığını sağlayan sürekli eğitim merkezi bölümü gibi birçok yararlı içerik bulunuyor. Sınıf arkadaşlarının okul sonrası süreçte neler yaptığını, hangi alanlarda çalıştıklarını merak eden mezunlarımız, E-Mezun platformu aracılığıyla kuracakları iletişimle sosyal, ekonomik ve kültürel yardımlaşma imkanına kavuşuyor. Mezunlarımızı eğitim aldıkları alanda çalışmaya teşvik etmek ve onlara bu konuda fırsatlar sunmak için sürekli güncellenen bir yapıya sahip olan E-Mezun platformuyla eğitim ve istihdam arasındaki yolu kısaltacak çözümlere hep birlikte ulaşacağız. Mezunlarımızın sisteme giriş yaparak dolduracağı anketler ve forumlar ışığında atılacak adımlarla mesleki ve teknik eğitim yine bu ekolden yetişmiş gençler sayesinde geleceğe taşınacak.